Ay buradaymış. Ay ne kadar güzel, bir sürü jel almıştım. Hadi Mila'ya götüreyim de birlikte yiyelim. Açayım bakalım şu kapıyı. Mila nerede? Ay ışığı da kapatayım. Mila baksana, sana bir sürü jel getiriyorum anneciğim ya. Mila neredesin?
Anne ben size yazacağım.
Mila burada mısın? Ay baban uyumuş ya.
Ben sizin şarkısını yiyeceğim.
Ne, Shrek'i mi izliyorsun? Mila Shrek nereden çıktı ya şimdi?
Anne bu benim arkadaşım.
Aa sen Shrek'le de mi arkadaş oldun? Mila herkesle arkadaş oluyorsun. Bak ben de sana neler getirdim anneciğim. Bir sürü jel getirdim. Dur şunu açalım da yiyelim birlikte, olur mu? Hem baban da uyuyor, gizli gizli yeriz bunu. Hadi açın şunu, bak Nili açtı bile. Ay hadi dökelim Mila şunları. Mila ay elimden de dökülmüyor. Mila şunlara bak. Bir sürü jel var burada Mila, bunlar çok güzeller.
Anne bana da söyleseydim ben götürdüm.
Sen mi? Bak biraz içinde kaldı, dök anneciğim sen de onları. Mila sen niye Shrek'i izliyorsun ki şimdi durduk yere? Biz başka film izleyecektik.
Anne çünkü ben size arkadaşı olmuştum.
Ama Mila Shrek'le sen nereden arkadaş oldun ki durup dururken? Aradın mı yoksa sen onu Mila? Ne demek aradım anneciğim? Ver bakayım sen şu telefonu.
Sen gelmeden hemen aradım.
Mila ver bakayım sen şu telefonu.
Direkten evet istiyorum.
Mila sen neden Shrek'i aradın şimdi durduk yere? Baban da uyuyor, sen gizli gizli bir şeyler yaptın, karıştırdın bak. Ya evimize gelirse anneciğim? Ha? Hiç düşünmedin mi Mila?
Buraya.
Bir sürü abur cubur almıştım şimdi. Ya onları duyar da gelirse?
Duymaz.
Mila, Mila bir müzik geliyor. Duyuyor musun? Telefonunun sesini kıs. Dur bakayım, telefonun sesini kıs anneciğim ya. Allah Allah. Mila müzik gelmeye devam ediyor. Nereden geliyor bu müzik? Mila. Hii, Mila Shrek'in müziği geliyor. Mila babanı uyandırmamız lazım. Çabuk.
Baba, baba, baba.
Mila babanı uyandırmamız lazım. Hakan, Hakan uyan çabuk. Baksana ya, pembe pembe de göz bandını takmış ya. Ya günaydın ya, güzellik uykundan uyanıyorsun ya. Mila ne yapıyor bu baban?
Baba, babam evet geldi.
Hakan Shrek geldi galiba evimize. Müziği duymuyor musun? Bangır bangır müzik çalıyor.
Ne? Şirek mi geldi?
Evet Mila anneciğim bak bir de oynuyor ya Shrek'in dansın şeyle müziğiyle Hakan.
Şirek nereden geldi şimdi?
Ya ne bileyim ben böyle jöleler getirmiştim. Baksana buraya bir sürü jöle getirdim. Mila da aramış galiba, filmini izliyordu. Sonra da evimize gelmiş. Mila ne yapacağız anneciğim şimdi? Hakan.
Siz benden habersiz bunu yiyordunuz ha.
Perde de olabilir mi? Sanki tık tıklıyor.
Bakalım mı?
Dur ben bir bakayım bakalım şuradan. Perde de olabilir belki. Buradan kapıdan mı geldi acaba? Hii, Hakan galiba burada ya. Galiba burada. Ne yapacağız? Ay tıkandı adam. Ha Mila baban tıkandı anneciğim ya. Baksana jöleyi yerken. Aa ama aklımda bir fikir var. Hakan bizim böceklerimiz vardı ya. İçine böceklerden atalım.
Anne, Anne!
Evet, belki korkar.
Fare de vardı, fare de.
Fare de vardı anneciğim, onları da koyalım. Belki korkar ya bu Shrek.
Aa, tamam o zaman ben getireyim mi?
Hadi hadi sen çabuk böcekleri getir Hakan.
Tamam.
Mila anneciğim gel biz de şu jöleleri toplayalım, kapağını kapatalım. Nilya sen telefonu mu koyuyorsun anneciğim? Telefonu koyma içine. Anneciğim bakayım böceklere. Ay gerçekten. Ay çok korkunçlar ya. Ay. Bence Shrek bunları görünce korkar. Çok iğrenç bunlar.
Koyalım madem bunun içine.
Hakan ne yapıyorsun sen ya? Ödümü kopardın ya, inanmıyorum sana ya.
Ne oldu ya?
Ay bu gözler ne ya?
Belki beni görür korkar diye.
Aa, olur olur. Aa, o zaman buldum. Sana bir kostüm yapalım. Sen götür korkut onu, tamam mı?
Hayır, hayır ben gittim.
Sen mi yapacaksın?
Sen mi takacaksın?
Mila sen yap sana.
Sen yap o zaman.
Zaten benim gözüm ağrıyor.
Sana mı kostüm yapalım anneciğim? Hadi Hakan Mila'ya kostüm yapalım o zaman.
<laughs>
Ay cadı gibi oldu. Çok korkunç oldu. Hadi bakalım anneciğim sen şu yerdeki tavuklu jölelerimizi de al anneciğim. Şuraya gidelim. Ay sen burada dur anneciğim. Şimdi şöyle köşeye doğru gel bakalım. Ay Hakan ya çok komik oldun. İnanmıyorum sana ya. Ya anneciğim çabuk Şirek'e doğru ver. Ver Şirek'e de gitsin. Kaç anneciğim, kaç yanıma kaç. Anneciğim çabuk bakalım Shrek aldı yedi mi acaba bunları? Mila yerlere dökmüş ya bu Shrek hepsini.
Anne bak
Hepsini mi dökmüş? Ay böcekler de burada Mila ya. Ay almamış galiba Shrek bunları. Nereye doğru gidiyor bakalım.
Sen de yeni mi ağladın o zaman? Elinde telefon var. Kimle konuşuyorsun? Annem hemen haber vermem lazım. Anne! Anne!
Aa bu ses nereden geliyor ya? Çocuklar aa ne yapıyorsunuz burada?
Evet bizim adamız. Kalk adamız bebeğiz.
Aa evet Mila evden sesler geliyor. Buradan mı geliyormuş? Bakayım bakalım. Yo Mila buradan kimseyi aramamışsınız. Evden sesler geliyor. Mila bu ses nereden geliyor? Yoksa siz içeride bir şeyler mi karıştırdınız? Bir geleyim bir bakayım bakalım.
Ya.
Ne karıştırdınız siz burada? Nereden geliyor bu sesler ya? Allah Allah şuna bak ya. Şuna bak nereden geliyor bu ses? Siz evin içine kedi falan mı aldınız Mila? Bu ses nereden geliyor böyle? Kedi ile aslan kükremesi karışımı bir şey. Bu ne böyle ya? Allah Allah. Evin içinde bir şey mi var? Mila yoksa karton ketten mi geliyor bu ses? Ha? Karton ketin sesi mi var evimizde ya? İnanmıyorum, sesi var evimizde gerçekten. Dur bakalım. Şu koltukların altına falan bakalım. Buralara falan mı saklandı? Mila, Nilya nereden geliyor bu ses anneciğim? Mila ne yapıyorsun Mila ya? Allah Allah gel şu sesi aramamız lazım. Bulmamız lazım. Nereden geliyor bu ses? Yürü çabuk Nilya yürü. Sesi bulmamız lazım. Ben bu odaya bakmıştım ama gel bir daha bakalım bakalım Milacığım. Anneciğim buralarda olabilir mi ya? Buralara falan mı saklandı? Bu bebekten falan mı geliyor? Yo bundan da gelmiyor. Bundan da değil. Buralarda falan mı? Ya bu ayılardan falan mı geliyor bu ses? Nereden geliyor ya? Yo bunlardan da gelmiyor ya. Allah Allah buralardan falan da gelmiyor. Nilya bu ses nereden geliyor? Ablan da kayboldu. Nerede? Gel gel. Gel şu dışarıya bir bakalım. Buralarda mı acaba ya bu ses? Milan ay kapı kilitliymiş. Çok korkuttu beni. Bakayım bakalım bu ses buralarda. Milan ne yapıyorsun? Orada mıydı yoksa? Mila oraya mı sakladın? Aç kapıyı anneciğim. Burada kim var böyle? Kapı kilitli.
Açılmıyor.
Ben bu kapıyı kıralım.
Kır Mila bu kapıyı nasıl? Kim var anneciğim orada, sen buradan çıkmadın mı? Kim var? Bebiş çekil oradan, ablan kapıyı kıracak. Allah Allah, bir daha anneciğim, bir daha bir daha. Gel gel bebiş buraya gel. Ah, kim var? Hii, çocuklar kaçın. Kaçın çabuk. Kaçın. Kim vardı orada ya? Kaçın çabuk. Kaçın çabuk. Ay şuradan bir gizlice bakayım. Ha, gördüm. Gördüm onu. İnanmıyorum ya. Ay bu ses bundan mı geliyormuş?
Bir yere saklanın.
Mila anneciğim kimdi bu, karton ket miydi? Gördün mü sen karton keti? Ay inanmıyorum ya, gerçekten evimizin içindeymiş. Buralara falan gelmese bari ya. Ay şuradan delikten görebilir miyiz? Ya deliği tıkamışsınız, nasıl göreceğiz Mila ya? Deliğin içinde bir şey var. Ay geldi galiba. Mila anneciğim buraya geldi. Ne yapacağız şimdi? Ne yapacağız şimdi gerçekten buraya? Ay gidiyor galiba. Dur Mila açma açma şimdi. Açma anneciğim. Gitti mi acaba? Dur önce bir emin olmamız lazım. Nerede? Gitti mi? Nilya kaçma, gel buraya ya, yardım et bize. Nereye kaçıyorsun hemen? Oralara saklanıyorsunuz. Bir şey söyleyeceğim. Hemen bu karton keti evin içinde aramamız lazım ya. Çabuk olun çocuklar, çabuk olun, gelin. Gelin bakalım.
Nerede lav?
Ne?
Nerede lav?
Yerde lav var mı? Hayır ya, hayır, karton keti bulmamız lazım. Gel peşimden gel. Gel peşimden, gidip bakmamız lazım hemen. Ne tarafa gitti acaba? Mutfakta olabilir mi? Mutfakta yok galiba çocuklar. Gel Nilya. Hadi gelin çocuklar ya. Çocuklar, çocuklar dış kapı açık. Dışarıya mı çıktı acaba ya? Yürüyün bakalım, acaba dışarıya mı çıktı? Buralarda olabilir mi ya? Gitti mi acaba evimizden? Durun bakalım, ben bir gideyim bakayım. Bir bak şuralara bir bakayım. Buralarda bir yerlerde olabilir bence. Mila sen gördün mü dışarı çıktığını anneciğim? Çabuk gelin bakalım, ben bir bakayım şuralardan. Acaba buralarda olabilir mi ya? Nilya sen niye çıktın anneciğim çoraplarla? İçeri gir çabuk. Buralarda görünürde yok. Demek ki evin içinde bizi kandırmaya çalışıyor.
Karanlık.
İçeri girin çabuk, içeri girin. Çabuk bizi kandırmaya çalışıyor. Koş anneciğim koş. Koş içeriye, koşun. Koşun içeriye çabuk, galiba bizi kandırmaya çalışıyor. Kapıyı açmış bilerek. Hadi bakalım. Şu kapıyı kilitleyelim, evden çıkamasın.
Ben bu kapıyı kırdım.
Şimdi kır bakalım anneciğim bir daha. Nilya bayılmanın sırası değil anneciğim. Kalk şimdi. Kesin burada bir yerde. Mila öteki odaya geçmiş olmasın. Buradaki yerini öğrenmiştik çünkü. Gel bu kapıyı açmaya çalışalım. Bakalım burada olabilir mi? Bakalım. Kesin buralarda bir yerlerde saklanıyor. Gel bakalım. Ya ses çok yakınlaştı Mila. Sesi geliyor ya. Kesin buralarda bir yerlerde olması lazım. Buralarda bir yerlerde. Hala da bu sesi geliyor Mila. Duyuyor musun anneciğim? Gel bir de gidelim şuraya bakalım. Bu sesi bulmamız lazım. Nereden geldiğini. Sanki buralarda bir yerlerde Mila ya. Anneciğim gel bu tarafa doğru gidelim. Nereye gidiyorsun Mila? Gel şuralara bakalım.
Bana şeytan oluyor, basım geliyor.
Sen sesi duyabiliyor musun?
Basım
Mila niye başın dönüyor anneciğim? Bu bebekten mi geliyor acaba bu ses ya? Mila anneciğim bayılmanın sırası değil şimdi. Çabuk kalk. Sesin nereden geldiğini bulmamız lazım Mila anneciğim. Uyanman lazım. Sesi bulmamız lazım Mila. Sen duyuyor musun bu sesi? Yaklaştık gibi sanki değil mi anneciğim? Buralarda bir yerlerde kesin ya. Şu balkona falan bakmadık. Balkona falan mı baksak acaba? Buralarda mı? Buralarda görünürde yok ya. Buralarda da yok. Nereye gitti acaba bu sesi? Karton Cat. Karton Cat'in sesi buralarda bir yerlerde kesin bunun sesi buralarda çok yakınlaştı. Buralarda bir yerlerde olabilir. Nereye girdi acaba? Dolaba falan bakalım ya. Dolabın içine falan mı girdi? Burada da yok ya. Burada da yok. Şu bilgisayarın altı zaten açık. Burada da gözükürdü. Mila nerede anneciğim? Bunun sesi nerede? Mila.
Evet burada.
Kapının arkasında mı?
Evet.
İnanmıyorum sana ya. Burada mıydı? Ay eli var gerçekten burada saklanıyormuş Mila. Ne yapacağız? Nasıl göndereceğiz bunu evin içinden? Mila nasıl yapacağız? Bak Nil'e oyuncak falan veriyor. Ne yapacağız ya? Ne yapacağız? Nasıl göndereceğiz? Gelin bunu bu odaya kapatalım, kilitleyelim bari. Gelin gelin. Mila anneciğim bu nereden çıktı şimdi? Çabuk açın kapıyı. Açın, açın, bunu göndermemiz lazım. Açın, açın şunu bir. Şunu bir yakalayalım bakalım. Ay Karton Cat sen niye geldin bizim evimize? Ya baksana nasıl hareketler yapıyor.
Arkasında görelim böyle.
Dönelim anneciğim dönelim de bu Karton Cat bizim evimize niye geldi ya?
Sen de bir anlaşma yapacağız.
Sen anla... Hayır diyor, kabul etmiyor ya.
Sen de bir oyun oynayacağız.
Tamam bütün abur cuburları sana verelim bari. Ay elimi tut diyor, elimi tut diyor. İnanmıyorum ya. Elimi tut diyor, gelmeyeceğim diyor Mila da. Ay bu da korkuyor, bu da korkuyor. Hayır sen tut bakalım dur.
Hayır.
Aa sen bir yerden tanıdık geldin bana. Dur bakalım. Dur bakalım sen gel bakalım buraya. Bak Mila ben bunu tanıdım sanki ya. Dur bakalım. Gel şuraya bir gel gel. Ya Hakan inanmıyorum sana ya. İnanmıyorum. Sen miydin Karton Cat?
Mila planladı hepsini. Ben yapmadım.
Mila sen mi planladın?
Mila yaptı.
Hayır, kendisi planladı.
Mila annemi korkutalım dedi Mila.
Ya ben... Peki o sesi nasıl çıkarıyordun sesi?
Ben çıkartırım onu da sonra.
Ya nasıl yapıyordun gerçekten? Çok korkunç değil miydi Mila ya? Böyle kedi miyavlamasıyla aslan kükremesiyle karışımı bir şeydi. Çok korktuk evin içinde. Bütün gün seni aradık ya. Ay bak aynen böyleydi gerçekten ya. Çok korkunç. Ha Mila da bayıldı bak gerçekten görünce. Mila sen planlamışsın zaten. Sen cezalısın. Sana abur cubur falan hiçbir şey yok ya.
Hemen bayıldı bak, kendi planladı hemen bayıldı.
Evet bayıldı gerçekten. Şuna bak ya nasıl bayıldı.
Nilya sen de bayıl bari, Nilya bayıl sen de.
Mila sen de bayıl, sen de bayıl ablanın yanına hemen. Bayıl bakalım anneciğim nasıl bayılıyorsun? 1, 2, 3 bayıl. Yok bugün bayılası gelmedi ya. Ya ben zaten maskenin orada olmadığını fark etmeliydim. Nereden görmedim orada olmadığını ya? İnanmıyorum size. Nasıl oyunlar yapıyorsunuz siz? Bütün gün evin içinde sesi aradım Hakan ya. Bütün odalara baktım. Sen bir ara zaten diğer odadan çıktın. Beni çok korkuttun ya. Bir de geldin içeriye falan. Ay Allah'tan elektrikleri falan kapatmadın. Gerçekten çok korkardık. Mila ne oldu? Mila'ya ne oldu? Mila Squid Game falan oldu galiba. Baksana şunlara ya.
Aha Mila buraya gel, nereye gidiyorsun?
Bak kendini frontman falan zannediyor gerçekten ya.
Aa çıkıyor, evden çıkıyor.
Frontman zannediyor kendini. Bak bak şuna bak.
Taklattı, hadi dur.
Hadi takla atın tamam.
Dur bırak yakamı, bırak yakamı.
Şey jimnastik yapalım madem hadi birazdan. Hadi hadi yürüyün içeriye madem, hadi yürüyün. Yürüyün çocuklar, hadi yürüyün.
Hadi yürüyelim içeri. Mila ne yapıyorsun ya? Mila yeter artık yaramazlık yaptın kızım ya. Geç biraz otur şuraya. Ödevlerin vardı senin. Ödevlerini yaptın mı?
Ya hayır.
Ödevlerini yaptın mı?
Yapmadım.
Neden yapmıyorsun Mila ya? Mila beni dinler misin?
Hayır. Hayır.
Bak sen şimdi görürsün. Ben Scary Teacher'ı arayacağım. Öğretmen evimize gelecek, sana ödev yaptıracak.
He he. Bana da.
Alo.
Hayır.
Alo, bizim evimize gelir misin Mila'ya ders çalıştırmak için? Hiç çalışmıyor. Çok yaramazlık yapıyor şu an.
Tamam ben hemen geliyorum.
Hemen gel.
Ay ödev yapmayan çocuklara bayılırım.
Tamam.
Şimdi ona bir ceza vermeli, hemen geliyorum.
Evet evet. Hadi bekliyorum. Bay bay.
Çok oluyor.
Bak geldi işte, şimdi annene de söyleyeceğim. Gülün, Gülün.
Ay bu odanın haline böyle inanmıyorum ya, ne oldu gene ya?
Gülün, Gülün. Ya Mila çok yaramazlık yapıyor. Security Teacher aradım, eve geliyor ya.
Ne demek yaramazlık yapıyor? Nerede? Nerede bu? Nerede bu? Hemen gidelim bulalım.
Bak nerede? Aa, burada.
Mila, Mila. Aa Nilya nereden çıktı sen? Aa bakalım bakalım.
Bak gel şuradan.
Nilya, Mila nerede? Mila nerede? Ay bulayım mı? Mila sen ne yapıyorsun evin içinde? Bu dağınıklığın ne böyle? Anneciğim her yer dağılmış böyle, ne bu hal böyle?
Ama ben ne yaptım? Ben ne yaptım? Security Teacher aradım.
Ne yaptı?
Ödevlerini yaptıracak. Zorla gelecek eve.
İnanmıyorum ya. Scary Teacher aranır mı? Mila şimdi ödevlerini yapmak zorunda kalacaksın. Şimdi evimize gelecek, bize ceza verecek. Ya Hakan ya bize de ceza verirse ne yapacağız şimdi?
Aa geldi, kapı çaldı. Kapı çalıyor, geldi.
Koş bakalım. Aa, açın bakalım kapıya, kim geldi acaba ya? Mila nerelere tırmanıyorsun anneciğim? Bakalım. Ay dur dur dur. Dur gizlice açalım kapıyı.
Bizi
Ben Scary Teacher'dan çok korkuyorum, tamam mı Mila? Dur gizli gizli açalım.
Gel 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 gel.
Bir bakayım. Aa burada kimse yok.
Aa gelmedi mi?
Dur bakalım merdivenden inip bir bakayım ben,
Kapı asa gelmiş.
Ben sekreteriyim.
tamam mı? Çekilin bakalım. Ben gideyim şuradan merdivenden bir bakayım, tamam mı?
Hadi tamam git bak.
Bakalım geliyor muymuş ya, aşağıda mıymış? Hakan, Hakan, Hakan dur, açık kapıyı, açık kapıyı.
Ne oldu, geliyor?
Gerçekten geliyormuş ya, geliyormuş.
Aa tamam, gelsin hadi.
Şöyle yapalım. Bu kapıyı açık bırakalım, kendi kendine evin içine girsin.
Aa geliyor geliyor, tamam hadi gel gel.
Ben korktum. Kaç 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 Nilya, kaç. Kaç biz kaçalım. Mila nerede? Mila nerede? Neredesin Mila, Mila? Senin için Scary Teacher geliyormuş buraya.
Buyurun, hoş geldiniz.
Ay hoş geldiniz diyor ya. Mila nereye saklandın? Anneciğim buraya mı saklandın? Ben de seni arıyordum evin içinde. Scary Teacher bu tarafa doğru geliyormuş. Mila ne yapacağız şimdi? Anneciğim bak bak bak, bir dakika bir dakika beni dinle sen.
Buyurun. Gel gel gel.
Ay buyurun gel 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 diyor.
Ama bak yaramaz burada, yaramaz burada.
Mila çabuk saklanman lazım anneciğim.
Bak.
Saklanman lazım. Hadi anneciğim saklan.
Hadi Mila saklan. Bak geldi öğretmenin işte. Arkanda bak bak, arkanda bak, arkana bak.
Ay gerçekten evin içine girdi ya.
Ya gerçekten geldi. Evet.
İnanmıyorum ya.
Hadi sen git işlerini hallet, ben bununla ilgilenirim. Security Teacher da var burada zaten.
Tamam tamam ben gidiyorum o zaman ya. Mila neredesin anneciğim ya? Yok oldu bunlar da.
Mila hadi kalk bakalım buradan. Hadi gel ödevlerimizi yapmamız lazım. Kalk yürü bakalım, ödev yapacağız. Nerede Mila'nın odası, burada mı?
Mila'nın odası orada.
Hadi gel bakalım. Ay dur bakalım bir şuradan odaya bakalım bakalım. Ay ne kadar güzel. Ay burada bir çalışma masası varmış.
Gel Mila, anneciğim da.
Bu çalışma masasının sandalyesi neredeymiş? Git bakalım sen şuradan sandalyemizi alalım. Mila çabuk kalemlerini de getir bakalım. Aa seni yaramaz çocuk, sen nerelere çıkıyorsun böyle ya?
Aa bak çok kızdı öğretmen kızdı, çabuk çabuk security için.
Ne kadar yaramaz. Alın bakalım şu çocuğu şuradan ya. Çabuk Mila otur buraya, yazılı sınav yapacağım sana. Otur bakalım şuraya. Kalem kalem.
Tamam.
Aa bak atıyor kalemleri.
Bu kalemler burada, kalemler burada.
Otur buraya, cezalısın ya.
Tamam biz gidiyoruz. Artık siz de kızarsınız, istediğiniz yapın, ceza bile verin yani, tamam mı?
Tamam. Hadi gidin gidin, yeter artık, gidin ya gidin.
Aa bağırıyor, ben çok korktum Mila, görüşürüz.
Allah Allah, çabuk Mila oraya yaz bakalım. 1, 2, 3, 4. Ay baban gitti, ben gideyim de şu buzdolabına biraz bakayım, karnım acıkmıştı çünkü. Ay gideyim de şu buzdolabını bir karıştırayım bakalım. Neler varmış bu buzdolabının içinde.
Ya ne oldu, nereye gidiyorsun hemen, ödev yaptık.
Ay ben bir bardak su alıp geleceğim şimdi.
Ya ödev yaptır dedik sana.
Ay dur bakalım. Tamam tamam siz gidin. Siz benim işime karışmayın. Ben öğretmenim canım, Allah Allah. Benim adım koskoca Scary Teacher, siz bilmiyor musunuz?
Tamam bardaklar yukarıda, hadi hadi.
Ya size ne, hadi gidin artık. Aa hiç gitmiyor da başımdan. Bakalım bakalım şu buzdolabında neler varmış. Tam tahmin ettiğim gibi bir sürü çikolatalar. Ay şu ışığı açayım bari ya, karanlıkta kaldık. Bakayım bakayım burada ne varmış. Ay çok güzel, baksana cookie'ler bile varmış. Oreo'lar, ozmolar, Nesquik'ler. Ay bu buzdolabı ne kadar da güzel. Burada şurupların ne alakası var? Buraya şurup koymuşlar, inanmıyorum ya. Ay bu benim en sevdiğim ya. Ben jelibonlara bayılırım. Önce bunu yiyeceğim. Yürü bakalım, yürü bakalım, odana gidelim konuşalım seninle. Gel buraya. Aa bu çocuk hemen kaçıyor ya. Ay bunu nereye saklasam? Nereye saklasam?
Ya sen nereye geldin?
Ay odaya saklayayım.
Seni öğret.
Odaya saklayayım bari, odaya saklayayım. Nereye saklasam ya? Bunlar gelmeden hemen saklamam lazım, yoksa aldığımı öğrenirler. Ay nerede bunlar? Ay geliyorlar galiba, sen dur orada. Ay benim canım jelibonum ya.
Ya sen ne yapıyorsun? Ben sana boşuna mı para veriyorum ya?
Anne ne canım?
Ya çocuğa bak diye gönderdik, çağırdık seni buraya.
Ne bileyim canım, çocuk gitti kaçtı kendi kendine, ben bir şey yapmadım ki. Aa otursana çocuğum, baksana öteki de kalemleri yiyor galiba.
Ya burada işte sahip çık.
Ne kadar yaramaz çocuk bunlar ya. Seni bak sakın buradan ayrılma, tamam mı? Ay gideyim hazır. Dur bakalım, otur sen şuraya otur.
Ben sizi kilitliyorum.
Hay kitleme. Hay kapıyı açın. Kapıyı açın. Aç kapıyı. Aç kapıyı. Aç kapıyı dedim sana. Ya ne kitlemesi, ben kitlerim canım.
Ya sen öğretmen değil misin?
Sen anahtarı ver ver, ben kitlerim bakalım.
Yaramaz.
Sen ver anahtarı.
Ya ceza dur nerede anahtar?
Nerede sizin anahtarınız? Ben bir bulayım şunun anahtarını da bunları kitleyeyim. Sonra da abur cuburları alırım kaçarım. Çok güzel fikir. Neredeymiş bunun anahtarı? Mila otur bakalım sen orada, tamam mı? Hadi siz geçin içeri geçin, ben anahtarı da hallederim.
Al anahtarı.
Ay tamam tamam, ben şunu cebime koyayım bakalım.
Al bile burada.
Hadi geçin, tamam siz oturun orada, ben bir su içip geleceğim.
Aa Mila nerede? Tamam.
Hadi kapatın siz kapınızı bakalım. Hadi ay bir kapıyı kapatmadı bunlar ya. Bakayım bakalım burada neler varmış başka. Ay bir sürü şeyler varmış. Gideyim bir şuradan sepet alayım. Şuradan sepetimi alayım. Hepsini içine doldurayım bu sepetin. Ay bu ne kadar güzel bir sepet. Ay tek elimle nasıl yapacağım şimdi?
Oo, bu ne böyle ya? Bu kocaman. Şuna bakın ne kadar da büyükmüş. Ay ben bunu götürsem yeter bence bu bana. Ay ben bunu alıp kaçsam mı acaba ya? Bir bakayım bakalım şunlar ne yapıyorlarmış ya. Allah Allah. Şuradan aradan bir bakayım. Ay bunlar eğleniyor. Aa, gördü beni, hemen kaçmam lazım benim ya.
Sen niye buradasın? Öğretmenin nerede?
Sekreteriyim ben çünkü.
Ya öğretmenin nerede? Ödevlerini yaptırmadı mı sana? Ya gidip bakacağım şimdi ona. Nerede o ya? Bu ne böyle? Buzdolabı bu açık. Aa bak şimdi. Secret Teacher neredesin sen çabuk? Aa burada da yok. Mila gördün mü sen nerede? Aa dökü dökü gitmiş abur cuburları. Aa kapı. Kapı? Heh, demiş mi demiş.